Kuşkusuz teslim olmayanları topyekün cehennem ehli kabul etmek yanlıştır. Eğer böyle olsaydı Efendimizin amcaları iki ayrı uç nokta olan Ebu Talip ve Ebu Leheb'i bir tutmuş olurduk diyor, bir yorum yapıyor. Bu bilinçle doğumundan itibaren hayatı boyunca yaratıldığı hal üzere temiz fıtratı, aklı ve vicdanından kopmamış ama İslam'la da müşerref olmamış nasipsiz insanların haşrolmaları üzerinde nasıl düşünmeliyiz?
Bu konu bizden önce de konuşulmuş.
Evet.
Bir kez insan fıtratı Allah'ın varlığını ve birliğini bilmek için yeterlidir. Allah'ın varlığını ve birliğini ikrar eden insanlığın ortak değerlerine, ki iyilikler insanlığın ortak değerleridir. Yani münker ve efendim maruf aslında insanlığın ortak aklı tarafından bilinir. Bu çerçevede münker ve marufu bilen, iyi ve kötüyü bilen ve bunu hayatına uygulayan, Allah'ın varlığını ve birliğini de ikrar eden ama kendisine tebliğ ulaşmadığı için e, inkar da etmeyen, çünkü ulaşmadığı için kendisine ulaşsa da inkar etse buna inkar diyoruz.
Yani fetret dediğimiz
Her gayrimüslim kafir değildir. Anlatabiliyor muyum?
her gayrimüslim kafir değil.
Her eyvallah. Onun için kafir açıkça kendisine tebliğ edildiği, edilen hakikati inkar edene denir. Bu çerçevede düşünüldüğünde Allah onların emeklerini zayi etmeyecektir.
İnşallah. Evet. Bu açıdan bakabiliriz diyorsunuz.
Eyvallah. Evet.
Evet.
Onlar cennete girecek, cehenneme girecek demiyorum.
Ayrı mesele.
Hayır. Allah onların emeklerini zayi etmeyecektir. Bu, bu ilahi hakkaniyete, ilahi hakkaniyete inanalım.
Çünkü Rabbimizin emeğe hürmeti vardır.
Kafir. Eyvallah.
Evet. Mehmet